Merhaba, hoş geldiniz kanalıma ve mutfağıma sefalar getirdiniz. Bugün çok güzel bir kahvaltılık tarifle karşınızdayım. Pofuduk pofuduk kabaran havuçlu ve soğanlı lokma. Hadi buyurun geçelim tarifimize. Şimdi derin bir kasemizin içerisinde bir paket kuru mayamızı alıyoruz. Üzerine de bir yemek kaşığı toz şekerimizi koyuyoruz. Ilık, el yapmayacak kadar ama soğuk olmayan suyumuz var. iki su bardağı. Klasik iki yüz mililitre su bardağı ölçüsünde. Şimdi sularımızı ikisini de mayamızın üzerine boşaltıyoruz. Şekerin ve mayanın biraz erimesini sağlıyoruz. Bir beş on dakika kadar aktive olsun diye kapak kapatacağım ve bekleteceğim. Çok iyi kabarmasını istediğim için bu işlemi yapıyorum. Farklı işlemlerde instant maya olduğu için bekletme işlemi yapmıyorum. Ama bu kahvaltılığımızda, hamur işimizde bir on dakika beklemesinde fayda var. Beklesin, aktive olsun, görüşelim. Mayamız on dakika bekledi. Gördüğünüz gibi köpürdü. Çok güzel aktive oldu. Şimdi mayamızın içerisine iki adet yumurtamızı koyuyoruz ve çırpıyoruz. İyice çırpmaya özen gösterelim. Burada benim üç su bardağı elemiş olduğum un var ama tam bunu koymayacağım. Açıklamalarda da koyduğum miktarı tam olarak yazacağım. Yavaş yavaş ilave ediyorum. Çünkü katı bir hamur olsun istemiyorum. Boza kıvamında cıvık bir hamur olsun istiyorum. Yavaş ilave etmekte fayda var. Belki üzerine ekleyebilirim de, almayabilirim de. Sonuçta unlar markalarına, hasatlarına göre su alış miktarı farklılık gösterebiliyor. Hatta yarım su bardağı, bir su bardağına kadar bu farklılık çıkabiliyor. Bu güzel bir cıvıklıkta gibi görünüyor. Çok azıcık daha koyacağım. Ama sanırım her zamanki ölçüme, her zamanki un markamla uyacak gibi. Evet, bu cıvıklık gayet güzel arkadaşlar.
Hamurumu şimdi ağzını yine kapatacağım. Yaklaşık bir yarım saat dinlendireceğim. Kıvamını görmeniz önemli. Böyle akışkan boza gibi, bozadan birazcık, kek hamurundan birazcık hallice. Ama iyice karıştırmaya özen gösteriyorum. Çünkü dinlenmeden önce hamurun tamamen özdeşleşmiş olması gerekiyor. Hatta şöyle spatulumu alacağım. Spatulumla güzel karıştıracağım. Evet. Şimdi hamurum bir yarım saat dinlensin. Sonra görüşüp diğer işlemlerini yapalım. Hamurumuz dinlenirken biz de yıkadığımız, soyduğumuz bir adet havucu güzelce rendeliyoruz. Fakat küçük bir rendeyle rendeliyorum. Çok ufak olacak havuçlarım. Bu arada sekiz on adet yeşil soğanın da sadece yeşil bölümlerini aldım. Frenk soğanı gibi. Havuçlarımızı minicik rendeledikten sonra dediğim gibi yeşil soğanlarımızın ince bölümlerini, yeşil bölümlerini, hiç beyaz bölümünü katmıyoruz arkadaşlar. Çok ufak olarak diliyoruz. İnce dilmekte fayda var. Evet arkadaşlar, hamurumuz nefis bir şekilde kabarmış. Kaç katına çıkmış görüyorsunuz. Şimdi hamuruma bir buçuk çay kaşığı şekerimi koyuyorum, e, tuzumu koyuyorum. İlk başta iyi kabarsın diye tuz koymamıştım. Mayanın ölmesine izin vermemek için. Tuz çünkü mayayı öldürür. O yüzden son aşamada koymakta fayda var. Şimdi bu doğramış olduğumuz havucu, soğanı işin içine katıyoruz. Bu muhteşem hamurun daha güzel lezzetlenmesini sağlıyoruz. Bu arada tavama yağımı koydum, sıvı yağımı ve altını yaktım, ısıtıyorum. Ben bu işlemi yaparken de yağım ısınmış olsun. Çünkü çok kızgın yağ atacağız. İyice karıştırıyorum. Nefis bir hamur olmuş. Tam da kıvamı bu şekilde arkadaşlar. Kıvamına dikkat edin. Yapışkan kek hamuru gibi. Kek hamurundan belki birazcık daha katı. Evet. Şimdi ocağın başına geçebiliriz hemen. Evet, yağımız ısındı. Şimdi bir kepçemizi yağımızın içine daldırıyoruz. Diğer taraftan da bir kaşık hamurumuzu alıyoruz ve kepçemizin içerisine döküyoruz.
Kepçemize önce bir şekil veriyoruz. Ondan sonra bırakacağız. Yağım tam kızmamış. Biraz daha kızmasına müsaade etmeliydim. Evet, şimdi kepçemden bırakıyorum. Bir ikincisini aynı şekilde yapacağım. Birkaç dakika kadar kepçemin içerisinde katılaşmasını, pişmesini ve şekil almasını sağlamaya çalışıyorum. Evet, bunu da bırakıyorum. Tekrar üçüncüsünü yapıyorum. Çok zor değil aslında. Yalnız buradaki püf noktası benim yaptığım hatayı yapmayın. Yağımı fazla kızdırmadan koymuşum. Şimdi kızdı, daha kolaylaştı işim. Dolayısıyla ilk yaptığımın şekli biraz bozuk oldu. İlki nazarlık olsun arkadaşlar. Evet, bir tane daha aynı şekilde yapıyorum. Ondan sonra diğerlerini çevireceğim çünkü çabuk pişiyorlar. Geç bile kaldım. Evet. Güzelce arka önünü çıkartıp pişirip çıkartıyoruz. Dediğim gibi eğer yağım daha kızgın olmuş olsaydı bu şekiller daha düzgün olabilirdi. Evet, gördüğünüz gibi kızaranları çıkartıyorum. Sürekli ters düz kontrol ediyorum. Çabuk pişer ve çabuk kızarır.
Evet, güzel lokmalarımız hazır oldu. Gördüğünüz çok kolay hazırlandı. Bir yarım saat kadar dinlendirmemiz var. Ama onun haricinde çok kolay. Çay demlenene kadar hemen hazır olabilir. İster kahvaltılarınızda, ister, ister beş çaylarınızda bu güzel kahvaltılıkları yapabilirsiniz. Şöyle içinde göstermek istiyorum size. Pofuduk pofuduk, nefis, yumuşacık, sebzeli, soğanlı ve havuçlu lokma. Yapılışı çok kolay, lezzeti muhteşem, gerçekten pamuk gibi. Umarım evinizde denersiniz. Siz de bu tarifi, bu lezzeti ağzınızda tadarsınız. Bir sonraki güzel tarifte buluşmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın ama videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Beni bu dakikaya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.